otuz dokuzuncu gece olunca sözünü şöyle sürdürmüş: Ey bahtı güzel şahım, işittim ki, haremağası Kafur öyküsünü şöyle sürdürmüş. O sırada ben, bahçeye koştum. Kadınlar, geride kalan herkesle birlikte valinin huzuruna çıktılar ve olup biteni ona anlattılar. Bunu duyan vali, ayağa kalkıp atına bindi ve araç gereçleriyle donanmış, çuvallarını ve küfelerini sırtlamış toprak işçilerini yanına aldı ve hep birlikte kendilerine vermiş olduğum tarife göre bahçe yolunu tuttular. Ben de kendimden yana, saçlarımı topraklarla kapladım, yüzümü ellerimle dövdüm ve ah zavallı hanımım! Ah zavallı küçük hanımlarım! Zavallı efendilerim benim, diye haykırarak bahçeye ulaştım. Ve bu durumumla çağrılıların arasına girdim. Efendim beni bu halimle, başım topraklar içinde ve yüzümü döverek, ah! Bundan böyle bana kim sahip çıkacak? Acaba hangi kadın hanımım kadar iyi yürekli olabilir, diye haykırırken görünce, rengi attı ve sapsarı oldu. Bana da, neyin var senin, ey Kafur? Söyle bakalım başına geleni, dedi. Ben de ona, ey efendim, istediğin şeyi gidip getirmek üzere beni eve yollayınca, oraya gittim. Ama evi yıkılmış ve hanımımla çocuklarını yıkıntı altında kalmış buldum, dedim. Bunu duyunca, hanımın kurtulamamış mı, diye sordu. Ben de, ne yazık ki, hayır. Hiçbirisi kurtulamamış. İlk ölen de büyük kızınız olan hanımım olmuş, dedim. Bana, peki ya küçük kızım olan hanımın, kızlarımın en küçüğü, o da kurtulamamış mı, diye sordu. Hayır efendim, çünkü ahırın duvarları da evin duvarları da yıkılmış, ne kadar yaşayan varlık varsa, hatta koyunlar, kazlar ve tavuklar dahil, hepsini ezip öldürmüş. Ve bütün bunlar şekilsiz bir et yığını olarak yıkıntı altında gözden kaybolmuş. Tek bir canlı bile kalmamış, diye yanıt verdim. Bana, peki, oğullarımın en büyüğü olan efendin de mi kurtulamamış, deyince, kendisine, ne yazık ki, hayır. Canlı kimse kalmamış ki. Kısacası artık ne ev ne de evde oturan var. En ufak bir iz bile görünmüyor. Koyunlara, kazlara ve tavuklara gelince, şu anda kedilerin ve köpeklerin azığı olmuş, dedim. Efendim benim bu sözlerimi duyunca, gözlerindeki ışık karanlığa dönüştü, tüm duygu ve ifadesini yitirdi ve bacakları üzerinde zor tutundu ve kaslarına inme indi, sırtı büküldü. Sonra giysilerini yırtmaya ve sakalını yolmaya, yüzünü elleriyle dövmeye ve sarığını başından alıp yere çalmaya koyuldu. Bu tarzda hareket etmeyi ve yüzüne kan oturasıyla kadar dövünmeyi kesmedi. Ve de ah! Çocuklarım! Karım! Ah! Ne felaket! Ah! Benim felaketimin bir benzeri var mıdır, diye haykırdı. Sonra tüm tacirler ve eşi dostu onunla birlikte sızlanmaya ve ağlamaya başlayıp aynı şekilde giysilerini yırttılar.
Bundan sonra efendim, tüm çağrılılar ardında olarak, çoğu yüzüne rastlayan büyük darbelerle dövünmeyi sürdürerek, bahçeden çıktı. Ama henüz bahçe kapısını aşmıştı ki, büyük bir toz bulutu gördü ve acı feryatlar koparıldığını duydu ve biraz sonra valinin peşinde birçok kimseyle ev halkı ve de mahallenin tüm oturanları ve yolda gelirken merak edip onlara katılanlar tarafından izlenerek geldiğini gördü. Herkes gözyaşı döküyor, ağlayıp inliyorlardı. Efendimin yüz yüze geldiği ilk kişi eşi olan hanımımdı, onun ardından da çocuklar. Onları görünce efendim şaşırıp kaldı ve aklını yitirecek gibi oldu. Sonra gülmeye başladı ve tüm ailesi, ağlayıp, "Oh babamız! Kurtulduğun için Tanrı'ya şükürler olsun," diyerek kollarına atılıp boynuna sarıldılar. O da onlara, "Ama sizler nasılsınız, evde başınıza ne geldi?" diye sordu. Karısı ona, "Allah'a şükürler olsun. Yeniden tüm güvenlik içinde bize senin yüzünü gösterdi. Ama nasıl oldu da onca yıkıntının altından kurtuldun? Bizler, Kafur'un gelip bize senin kötü haberini bildirmesinden duyduğumuz sarsıntının dışında, iyiyiz," dediler. O da, "Nasıl bir haber?" diye haykırdı. Kadın da, Kafur eve gelip başı açık, giysileri yırtık, zavallı efendim. Benim bahtsız efendim, diye haykırıyordu. Kendisine, "Ne var Kafur?" diye sorunca bize, efendim, bir ihtiyaç gidermek için önünde çömeldiği duvar ansızın yıkılınca altında kalıp canlı olarak toprağa gömüldü dedi diye anlatmış. Efendim, sözü alarak onlara, aman yarabbi. Ama daha biraz önce Kafur bana geldi ve ah hanımım. Ah efendimin zavallı çocukları, diyerek beni buldu. Kendisine hayrola, ne var Kafur, diye sorunca, bana yıkılan evin altında kalarak hanımım öldü, dedi diye yanıt verdi. Bunun üzerine efendim benden yana döndü ve benim hala saçlarıma toprak saçıp inlemeyi sürdürdüğümü ve giysilerimi yırtıp sarığımı uzağa fırlattığımı gördü. Bunun üzerine büyük bir haykırış kopararak yanına yaklaşmamı istedi. Yanına yaklaşınca da bana, ah sefil köle! Kötü tıynetli zenci! Bin köpeğin artığı orospu çocuğu! Ah! Lanetli bir ırkın uğursuz tohumu! Bunca derde neden olmanın ve bunca belayı başımıza getirmenin sebebi nedir? Diye sordu. Ardından, vallahi, suçunun büyüklüğüne göre seni cezalandırmam ve derini etinden ve etini kemiğinden ayırmam gerek, dedi. Bunu duyunca hiç korkmadan, ona vallahi, bana en küçük bir kötülük yapmana bile karşı çıkarım. Çünkü sen beni kusurumla, hem de tanıklar önünde, kabul ettin. Tanıklar bu koşulu kabul ederek beni satın aldığına tanıklık edeceklerdir. Ve de benim kusurumun her yıl bir yalan söylemek olduğunu pekala biliyorsun. Ve bunun böyle olduğunu tellallar da ilan ettiler. Oysa ben sana, daha bunun bir yarım yalan olduğunu ve yıl sona ermeden yalanın ikinci yarısını da yerine getireceğimi bildirmeliyim, dedim.
Bu sözleri duyunca efendim, ne dedin, ne dedin? Ey en belalı zencilerin en kötüsü! Bütün bu yaptıkların sadece bir yalanın yarısı mı yani? Gerçekten, ne büyük bir uğursuzluk bu böyle. Defol, ey köpoğlu köpek! Seni kovuyorum. Bundan böyle tüm köleliklerden özgürsün, dedi. Ben de ona, vallahi. Sen beni bıraksan da, ben seni bırakmam. Yıl sona erip de yalanımın öteki yarısını tamamlamadan asla seni bırakmak istemiyorum. Ancak o zaman sen beni çarşıya götürebilir, kusurumla birlikte beni aldığın fiyata satabilirsin. Beni de bir kenarda bırakamazsın, çünkü yaşamımı sürdürmek için yapacak başka mesleğim yok. Ve benim sana bütün bunları söylemem yasal hakkımdır, satışımla ilgili olarak yargıçların tanıdığı yasal hakkım, diye yanıt verdim. Biz böyle konuşurken, cenazede bulunmak üzere oraya gelmiş bulunan bütün halk, olan bitenden haber almış oldular. Onlara ve onlarla birlikte valiye, tüm tacirlere ve tüm dostlara benim eserim olan yalan açıklandı ve onlara ve bütün bunların bir yalanın ancak yarısını karşıladığı anlatıldı. Bu açıklama üzerine, orada bulunanların hepsi şaşıp kaldı ve yarım yalanın bile epeyce büyük bir yalan olduğunu kabul ettiler. Ve beni lanete boğdular, her biri ötekinden berbat, her türden küfürler yağdırdılar. Ama ben hiç tınmadım ve gülerek onlara, siz beni nasıl suçlarsınız, bu kimse beni kusurumla satın almış değil midir, dedim. Biraz sonra efendimin oturmakta olduğu evin bulunduğu sokağa ulaştık, efendim evinin bir harabe yığınına dönmüş olduğunu görünce, özellikle para eden kıymetli eşyanın büyük kısmının benim tarafımdan tahrip edildiğini öğrenince, çünkü hanımım ona, bütün mobilyaları, vazoları ve porselenleri kıran, her şeyi mahveden kafurdur, demişti. Efendimin hiddeti adamakıllı arttı ve, hayatımda bu sefil zenci gibi bir orospu çocuğu, bir piç görmedim. Bir de kalkmış bana, bunun sadece yarım bir yalan olduğunu söylüyor. Ya tam bir yalan olsaydı ne olurdu acaba? Herhalde o vakit, bir ya da iki kentin yıkımına neden olurdu, dedi. Bunun üzerine beni tutup valinin huzuruna çıkardı. O da beni öylesine dövdürdü ki, şuurumu yitirip bayılmışım. Ben bu durumdayken, araç gereçleriyle bir berber çıka geldi ve beni tümden iğdiş etti, yaramı da kızgın demirle dağladı. Uyandığımda artık yumurtalarımın bulunmadığını ve ömrümün sonuna kadar hadım kalacağımı öğrendim. Bunun üzerine efendim bana, benim için en değerli olan şeyi yakarak gönlümü nasıl üzdünse, ben de senin en değerli şeyini aldırarak senin yüreğini yaktım dedi. Sonra da beni yanına alarak çarşıya gitti, artık hadım olduğum için daha da değerlendiğimden, beni satın aldığı fiyatında üstünde bir fiyatla sattı. O zamandan beri, beni hadımağası olarak satın alan her efendimin evinde karışıklık ve bela çıkarmaktan geri durmadım ve boyna, bir efendiden bir diğerine, bir emirden bir başka emire, bir ünlü kişiden bir başkasına alınıp satılarak yer değiştirdim. Sonunda da, Emirül Mümininin sarayına hareması oldum. Ama şimdi yeteneğimden epeyce yitirdim. Çünkü yumurtalarımı almalarından sonra gücümden epeyce kaybettim. Ve de kardeşlerim, benim de idiş edilişimin ve haremağası oluşumun öyküsü bu kadar vesselam, demiş.
İki zenci arkadaşı Kafur'un öyküsünü dinleyince ona epeyce gülmüş ve alay ederek, ona, sen bir alçağın oğlu kötü bir alçakmışsın. Yalanın da korkunç bir yalanmış, demişler. Bunu izleyerek adı Bukayt olan üçüncü zenci, sırasının geldiğini anlayıp iki arkadaşına hitap ederek söze başlamış ve onlara şunları söylemiş: Sudanlı üçüncü haremağası Zenci Bukait'in öyküsü bilin ki, ey amcamın oğulları. Dinlediğimiz iki öykü de gülünç ve boştur. Ben size, idiş edilişimin ve hadıması olmamın öyküsünü anlatınca, sizden daha berbat olarak buna layık olduğumu anlayacaksınız. Çünkü ben hanımımı öptüm ve hanımımın oğlu olan çocukla zina işledim. Ama bu zinanın ayrıntıları öylesine harika ve öylesine sefih olaylarla doludur ki, bu an için, onları size anlatmam çok uzun sürer. Çünkü, ey yeğenlerim! İşte sabah olmakta ve çukur kazıp buraya kadar getirdiğimiz şu sandığı gömme işini bitirmeden gün ışığı bizi yakalamak üzere bulunmaktadır. Bu durumda ağır bir tehlikeye düşer ve canlarımızı yitirme belasıyla karşı karşıya kalırız. En iyisi mi, biz, buraya yollanmamızın nedenini oluşturan işi görelim. Sonra da, size zinamın ayrıntılarını ve hadım edilişimin nedenlerini geniş şekilde anlatırım, demiş. Bu sözleri söyledikten sonra Zenci Bukayt ayağa kalkmış, öteki iki zenci de artık iyice dinlenmiş olarak ayağa kalkmış ve üçü birden, fenerin saçtığı ışık altında, toprağı kazmaya ve sandığın büyüklüğüne uygun bir çukur açmaya başlamışlar. Kafur ile Bukayt kazmayı sallıyor, Savap da toprakları küfelere dolduruyor, sonra da dışarıya atıyormuş. Ve böylece yarım adam boyunda bir çukur kazmışlar, sandığı buraya yerleştirmişler ve üzerini toprakla örtmüşler, sonra da toprağı düzlemişler. Bunu izleyerek araç gereçlerini, fenerlerini toparlamışlar, türbeden çıkmışlar, kapıyı yeniden kapayıp oradan aceleyle uzaklaşmışlar. Hep hurma ağacına gizlenmiş olarak bütün bunları görüp işiten Ganem bin Eyüp, hadımların iyice uzaklaştıklarını anlayınca ve yapayalnız kaldığından emin olunca sandığın içinde ne olabileceği konusunda fikir yürütmeye başlamış ve kendi kendine, bu sandığın içinde kim bilir ne var, demiş. Ama gecenin getirdiği korkuyla hurma ağacından aşağı inebilmeyi göze alamamış ve sabahın ilk ışıklarının belirmesini beklemiş. Bunun üzerine hurmadan inmiş ve elleriyle toprağı kazmaya başlamış. Bu çabasını sandık ortaya çıkıncaya ve kendisi de onu oradan çıkarıncaya kadar sürdürmüş. Bunun üzerine Ganem eline büyük bir taş parçası almış ve sandığın kapağındaki kilide vurmaya başlamış, sonunda onu kırmış. Kapağı kaldırmış. Sandığın içinde genç bir kızın yatmakta olduğunu, ama ölü değil, sadece baygın olduğunu görmüş. Çünkü alıp verdiği nefesle göğsü tatlı ve düzenli bir şekilde hareket ediyormuş. Anlaşılan bangın etkisi altında bulunuyormuş. Bu genç kız eşsiz bir güzellikte olup teni narin, tatlı ve nefis imiş. Üzerinde mücevherler, değerli taşlar ve zinetler varmış, boynunda üzerine değerli taşlar kakılmış bir kolye, kulaklarında tek taştan yapılmış harika küpeler, ayak ve el bileklerinde elmas kakmalı altın bilezikler varmış ve bütün bunlar bir sultanın tüm ülkesinden bile üstün bir değer taşıyormuş. Ganem bin Eyüp, kızı iyice inceleyince, onu buraya getirip canlı olarak gömen şehvet düşkünü zencilerin hiçbir saldırısına uğramamış olduğunu anlamış.
Kızın üzerine eğilerek onu kollarına almış ve ardında bulunan toprağa yavaşça bırakmış. Burnundan ciğerlerine dolan temiz havayı soluyunca genç kızın rengi canlanmış ve büyük bir soluk bırakarak öksürüp aksırmış ve bu davranışı dolayısıyla ağzından bir fili bile bir geceden öbür geceye kadar uyutabilecek büyüklükte iri bir bank parçası düşmüş. Bunun üzerine gözlerini yarı yarıya açmış ve aman yarabbi, bunlar ne gözlermiş öyle. Ve hala bangın etkisinde, tapılası gözlerini Ganem bin Eyüp'e çevirmiş ve mırıl mırıl bir sesle ve tatlı ve ince bir telaffuzla, neredesin sen benim küçük Reyhan'ım? Ne kadar susadığımı görmüyor musun? Çabuk beni serinletecek bir şeyler getir. Ya sen neredesin Zühre Bosban ve de sen Nurül Hüda ve sen Necmet Küssub ve özellikle sen Nüzhet Cüzmaman. Ey tatlı, ey kibar Nüzhet Cüzmaman! Hepiniz neredesiniz, bana niye cevap vermiyorsunuz, demiş. Ve kendisine hiç kimse yanıt vermeyince, gözlerini tümüyle açıp yöresine şaşkınlıkla baktıktan sonra, genç kız, benim için ne felaket. İşte yapayalnız mezarlıklar ortasındayım. Kim beni buralara getirmiş? Beni sarayımdan, içi güzel perdelerle ve halılarla döşeli odamdan alıp, buraya getirip mezar taşlarının arasına atan kim? Ama yüreğin derinliğinde gizlenen sırrı acaba Tanrı'nın hangi yaratığı bilebilir? Ey en gizli sırları bilebilen yüce Tanrı! Ey zamanı gelince bütün suçları ödeten varlık! Basli Badelmevt gününde, hesaplaşma gününde iyilikleri de, kötülükleri de endazeye vurursun. Beni bu hale koyanları cezalandır ya Rabbi! Diye haykırmış. Bütün bu söylenenleri izleyen Ganem, iki ayağı üzerinde kıpırdamadan dururken, artık dayanamayarak genç kıza doğru ilerlemiş ve adının hurma usaresinden de tatlı olduğunu, boyunun hurma dalından da eğimli olduğunu düşündüğüm, ey güzeller sultanı! Ben, Ganem bin Eyüp'üm. Ve burada gerçekte ne saray, ne güzel perdelerle döşeli bir oda, ne de ölülerin yattığı mezarlar var. Ama seni her türlü kederden sakınmak için her şeyi bilen ve her yerde bulunup bizi gözeten Tanrı'nın özel olarak görevlendirdiği kölen var. Seni tüm dertlerinden kurtaracak ve ulaşmak istediğin yere ulaştıracağım. O zaman elbet sen de benden lütuflarını esirgemezsin, demiş. Sonra da susmuş. Genç kız işittiklerinin gerçekliğini fark edince, Tanrı'dan başka Tanrı bulunmadığına ve Muhammed'in onun Resulü olduğuna tanıklık ederim, demiş. Sonra Ganem'e doğru dönerek ışıldayan gözleriyle ona bakmış, elini yüreğine bastırmış ve tatlı bir sesle, ey kutsanmış genç adam! Burada bilmediğim bir yerde uyandım. Beni buraya kimin getirdiğini söyleyebilir misin, diye sormuş. O da, ey sultanım! Seni buraya bir sandık içinde üç zenci getirdi, diye yanıt vermiş. Sonra Ganem, genç kıza tüm öyküsünü, nasıl geceleyin kentin dışında kaldığını, sonra nasıl olup da onun sandıktan çıkarılmasına yardımcı olduğunu, yoksa toprağın altında boğulup gideceğini anlatmış, sonra da ondan kendi öyküsünü anlatmasını ve böylesi bir serüven yaşamasının nedenini sormuş.
Ama o kendisine, ey genç adam! Allah'a şükürler olsun ki, beni senin gibi mert bir kişinin ellerine düşürdü. Şimdilik senden kalkıp beni yeniden sandığa koymanı rica ediyorum. Sonra yola çıkıp herhangi bir katırcı ya da hayvan kiralayıcısı bulup bu sandığı yükler, beni evine taşırsın. Ancak o zaman, bunun senin için ne denli yararlı olduğunu ve benim sayemde, ne tür zevkler ve mutluluklar yaşayacağını göreceksin. O zaman sana tüm öykümü anlatırım ve geçirdiğim serüveni öğrenirsin. Demiş. Bu sözleri duyunca, Ganem çok tuhaf olmuş ve çabucak herhangi bir katırcı bulmaya koşmuş ve gün henüz doğmuş olduğundan, sorunu çözümlemesi güç olmamış. Birkaç dakika sonunda, Ganem bir katırcıyla çıkıp gelmiş ve zaten genç kızı yeniden sandığa yerleştirmiş bulunduğu için, sandığı katıra yüklerken katırcıya yardım etmiş ve aceleyle evinin yolunu tutmuş. Ve yol boyunca Ganem genç kızın sevgisinin yüreğini bürüdüğünü hissedip durmuş ve bir süre sonra kendisinin olacağını düşündüğü bu genç kızın, esir pazarına götürülürse on bin altın dinardan fazla değer tutacağını hesaplayarak mutlu olmuş. Ayrıca üzerindeki değerli taşların, değerli giysilerin ne kadar servet sağlayacağını da düşünmüş ve bütün bu neşeli düşüncelerle oyalanarak evine epeyce yaklaşmış. Katırcıyı izleyerek güvenlikle evine ulaşınca, evinin iç kapısına kadar sandığı taşırken katırcıya yardım etmiş. Ama anlatısının tam burasında Şehrazat, günün belirdiğini görerek ansızın susmuş ve sözlerine son vermiş.